Vay efendim neymiş? Erdoğan da hapis yatmış. Neymiş? Erdoğan'ın da diploması yokmuş. Erdoğan nasıl kahraman olduysa İmamoğlu da kahraman olacakmış. Arkadaşlar siz düşünme yetilerinizi ne zaman kaybettiniz? Biz hakikaten çok merak ediyoruz ya. Cumhurbaşkanı Erdoğan yolsuzluk, rüşvet, ihaleye fesat karıştırma, teröre yardım suçlarından mı hapis yattı? Tek suçu şiir okumaktı.
Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker.
Adamın okuduğu şiirden bile korktular da on ay hapis cezası verdiler. Sizin o bağnaz baskıcı zihniyetiniz yüzünden hapis yattı bu adam. Ve bir kez olsun çıkıp da beni engelliyorlar diye mağdur ayaklarına yatmadı. Milleti kışkırtmaya çalışmadı, aksine kendisini destekleyen halkı teskin etti.
Kırılmasını istediğiniz ellere de ihtiyacımız var. Gün ola, harman ola. Bir gün olacak, onlar da bizim harmanın taneleri olacaktır içinizde.
Hapisten çıktıktan sonra da paşalar gibi milleti için gece gündüz demeden çalıştı. Diploması yok diye de yıllarca iftira attılar. Attıkları yalanlara bile inanır hale geldiler. Öyle bir kafa.
Adım adım
Zafer Bey, kim sınıf arkadaşınız? Orayı ben kaçır, kaçırdım.
Erdoğan. Recep Bey üniversiteden, hani diploması var mı yok mu tartışılan üniversitede dört sene beraber okuduk aynı sırada.
Nereden? Hı.
<laughs> Peki nasıl bilirdi? O, biraz onu söyleyeyim.
Sonra da böyle sesleri içlerine kaçtı. Onu geçtim. Sizce Erdoğan'ın üniversite diploması olmasaydı askerliğini yedek subay olarak yapabilir miydi? Yani birbirimizi kandırmayalım Allah aşkına ya. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı işlerde tek bir usulsüzlük bulsalar da bugünlere gelebilir miydi? Bunun cevabını hepimiz biliyoruz bence. O yüzden hiç boşuna uğraşmayın. Milletin cebindeki paraya göz dikip milyonlarca lira vurgun yapan bir adamdan kahraman falan yaratamazsınız.